Evet, bugünlük hareketlerimizi bu kadarla keseceğiz. Şimdi size söylemek istediğimiz notlarımız var. Demin biraz bahsetmiştim. Altyazıda da telefonlarımız geçecek. Buraya gelemeyenler, İstanbul'da olup da yatağa bağlandım, benim dizim çok kötü, ne olur bir çare yok mu diyenler lütfen bizi bu telefondan arasınlar. Biz size de irtibata geçip gel, geleceğiz. Sizi orada tedavi nasıl yapabileceğiz, nasıl yapmayacağız onu konuşacağız. Diziyle ilgili İstanbul'da olup da ya da İstanbul'a yakınlarda ben bir türlü iyileşemedim ya da beliyle ilgili ya da ortopedik şikayeti olanlar da bizim verdiğimiz bu telefon arayınız. Biz sizi ona göre çağıracağız. Burada canlı yayında beraberce tedavi yapacağız. Şimdi biz dizle ilgili nasıl tedaviler yapıyoruz? Bugün konumuz dizdi. Dizi biraz sonra ben size anlatacağım ama bu arada seyircilerimizden diziyle ilgili şikayeti olanlar var. Onlardan alalım.
Kimler var? Evet, bir sürü.
Evet, kimler var?
Oo, herkesin şikayeti var.
Oo, şimdi <laughs> Diz, diz eklemi, diz eklemi çok önemli bir eklem.
Heh.
Diz eklemi her an her dakika zedelenmeye müsait bir eklem. Maalesef de ev hanımlarının çok büyük sorunu.
Evet.
Dizimizle ilgili bugün de konuşacağız, yarın da konuşacağız. Merak etmeyin. Hepiniz burada alıp tedavilerinizi güzelce canlı yayında yapacağız. Şimdi önden alalım. Gel abla, seni alalım bakalım şöyle. Şöyle tedavi bölümünü alalım. Heh. Otur bakalım.
Evet.
Hoş geldin.
Bak iyi açılır da ben de şu tarafınıza geçeyim sizin.
Hoş geldin. Evet. Hoş geldin.
Geçmiş olsun diyelim.
Evet. Mikrofonumuz, mikrofonumuz. Heh. Tamam. Şöyle alalım.
<laughs>
Ben, ben canı tez adamla tedavi olmak öyle kolay değildir. Bazen böyle düşürüveririm adamı işte. <laughs> Ee, yönetmenim diyor ki çiçeklerden görünmüyor diyor. Biraz sonra teşekkür edeceğiz. Bu çiçekleri yollayan kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Burayı çiçek bahçesine çevirdiler.
Ben de.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi soruyoruz. Diziniz ne zamandan beri ağrıyor?
Benim üç dört seneden beri ağrıyor.
üç dört seneden beri ağrıyor.
Hı hı.
Peki.
Bir de diz, dizimin üzerinde böyle bir çok baskı yapınca olmuştu o zaman. O zamandan beri böyle diz kapağım böyle yürüyemiyorum. Bazen çok çok ağrıyor, bazen iyi oluyor.
Tamam. Ayaktayken yürürken mi ağır oluyor? Sabah yataktan
Merdivenlerden inerken falan çok acı veriyor.
çok acı.
Hı hı.
Dizinizde şişme oluyor mu?
Oluyor. Hı hı.
Şişme oluyor.
Diz kapağımda oluyor.
Peki. Şimdi onunla ilgili de tekrar şey yapalım. Bir sandalyemiz daha var mı? Bir seyircimiz daha alsak onu da diziyle. Siz de şöyle alalım. Heh, gel böyle ablacığım. <clears throat>
Şu altından da oluyor. Şu.
Tamam. Tamam. Heh. Seni de böyle oturtalım.
Onun da şikayetlerini soralım.
Evet. Evet.
Buyurun efendim. Şöyle.
O kardeşimizle biz daha önce tanışıyoruz. Ben bugün sizlere örnek olması için çağırdım. Dizi şişiyor dediği için hemen onu çağırdım ki onun da diziyle ilgili şişmeleri vardı.
Evet.
Şimdi bize bir anlatır mısın? Şikayetleri nasıl başladı? Dizinde şişme ne oldu? Biz dizine ne yaptık? Sonra nasıl rahatladın? Onu bir anlat. Çünkü hastamızı
Benim dört seneden beri dizim ağrıyor. İlk Feridun Bey'i bir programda görmüştüm. Ama bir cesaret edip gidemedim.
yine yine Kanal yedi sayesinde bize İstanbul'dan ulaştı.
Evet, kesinlikle.
Kanal yediye ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah razı olsun.
Kesinlikle. Çok Allah razı olsun. Önce sizden, sonra Kanal yedi'den.
Sizinle bizi buluştur. Doğru. Evet. Allah razı olsun.
Ondan sonra e, ben cesaret edemedim. Çünkü Ankara'daydınız. Sonra buradaki doktorlara hep devamlı gittim. Bayağı bir doktorlara gittim. Ameliyattan başka hiçbir şey söylemiyorlardı. Ama yaşım genç olduğu için de pek şey yapmıyorlardı. Ama sonra Feridun Bey'e bir şekilde cesaret etmek istedim. Çünkü yerimden kalkamıyordum. Gerçekten çok ağrıyordu. Sonra tabii ki kilomda çok etkisi var ama hareketsizlikten daha çok kilo aldım. dört sene içinde otuz beş kilo aldım. Hareket olmadığı için dizim çok kötüydü. Sonra e, Feridun Bey'e bir cesaret geldim, tanıştım. O güler yüzünden dolayı <laughs> o bir cesaret bulundu.
Allah razı olsun. Sağ ol.
E, sevgisi şefkatiyle gerçekten çok seviyorum. Sırf onun için geldim, bir gece hiç uyumadım.
Allah Allah razı olsun.
Tansiyonumdan dolayı hiç uyumadım ama. Hemen giyindim geldim. Saat altıydı, bir saatlik uykuyla geldim.
Canım sağ ol.
Çok sevdiğim
Sağ olun. Çok
Çok teşekkür ederim.
için
teşekkürler.
Sağ ol.
Sağ olun.
ve ona güvendiğim için.
Tamam. Şimdi dizinizde ne olmuştu? Hani bize ilk geldiğinizde nasıl şişti diziniz? Bir onu bir anlatınız.
Çok ağrıyordu ve yürüyemiyordum. Hiç yürüyemiyordum ama.
Evet.
Eşim hatta elimden tutarak kaldırmıştı. Arabaya binerken ağrı kesici içmek istedim. Eşim dedi ki yok içme. Yani görelim bakalım nasıl fayda edecek. Hmm. O korkuyla geldim. Sonra tedaviye bir şekilde başladı.
Evet. Şimdi ben araya girmek istiyorum. Kardeşimizin dizinde çok büyük bir şişme vardı. Aynı bu hastamızın söylediği gibi. Biz dizinin içinden eklem sıvısı boşaltıldık. Bakın kardeşlerim, burada çok önemli bir nokta var. Şimdi hemen Anadolu'da şöyle bir yanlış bir kanaat var. Diyorlar ki dizinin içinden su aldırma, tekrar olur. Bakın ben size bir örnek söyleyeceğim. Burnumuzda, özür dilerim böyle örnek vermem lazım geldiği için söylüyorum. Burnumuzda devamlı sümüğümüz var değil mi? Bu sümüğümüz az bir miktarda olması lazım. Çünkü Yüce Yaradan onu öyle yapmış ki böyle nefes aldıkça o kılların arasındaki o sümüklerin arasından hava geçerken hava biraz ısınıyor. Artı o havanın içinde olan partikülleri, yani kötü pislikleri o sümük tutuyor. Orada bir filtre görevi görüyor ve ondan sonra akciğerlerimize hava ulaşıyor. Sümüğümüz muhakkak lazım. Ama sümüğümüz fazla olduğu zaman ne oluyor? Burnumuz tıkanıyor, nezle oluyoruz, rahat hareket edemiyoruz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz, burnumuzu temizliyoruz. Şimdi dizimizin içinde de sinovya denilen bir dokumuz var. Bu dokunun özelliği vücudun Dizin içindeki pislikleri temizlemek ve dizin tedavisini yapmak ve dizin içine sıvı yaymak. Eğer bu dizde bir problem olur da çok fazla yayılırsa, kardeşimde olduğu gibi, onu muhakkak doktor tarafından girilip dışarıya alınması lazım. İşte bu işlemi yaptık kardeşimize. Bu dizinden bu sıvıyı aldık. Dizinden sıvıyı alınca bir diz kendine geliyor, bir rahatlıyor. O yüzden şu yanlış kanaatten vazgeçiniz. Dizden su almak iyi değildir, sıkıntı olur. Dizden su almak iyidir, pisliği temizlediği için çok iyidir.
Evet.
Şimdi biz akupunktur aletimizi bir getirelim, bizim yardımcılar bir şey yapsınlar. Sizi şöyle uzatalım bir zahmet. Bu tarafa.